Bunlardan mı?
Hı hı.
Allah, marketi boşalttılar.
Şu anda her şeye evet videosu çekiyoruz.
Evet.
Evet, çok güzel abur cuburlarımız oldu.
Her istediklerini alıyorlar.
Allah. <laughs>
Gelin devam edelim. Anne kırtasiyeye de gideceğiz mi?
Olur.
Tamam, bir geçelim.
Burada kırtasiye malzemeleri de var.
Ama bizim slime malzemesine
Gelin bakalım bu tarafa.
Tamam.
Büşra bu tarafa gel.
ihtiyacımız
Bir baksa mıydık acaba Ela var mı yok mu diye.
var. Bakalım.
Gel Ela gel.
Anne Haribo alabilir miyiz?
Tamam, sormana gerek yok.
Aras iyi misin?
Ne?
Şey, bir de arkaya bakın.
Kafasını vurdu şuraya da.
Ha, ne yapar mısın dedin sen?
Ben şöyle.
Şeker komasına girecek.
Ela yok, gereksiz bunlar.
O ikili fincandan bulursam alayım. Geçen yoktu.
Ela gereksiz.
Evet, çok aşırı Ela'cığım.
Evet. Hı hı.
Tamam, sadece Haribo alsaydım.
Hadi bakalım. Bir de kırtasiye sol taraf.
Haribo. Anne nadıl alabilir miyim nadıl?
Çok zararlı, sen bilirsin. Sol tarafta kızlar kırtasiye ma.
Ela nadıl şey böcekle tespit edildi. Böcek var içinde. Küçük küçük böyle. Ya şunlara bak.
Şu sağ tarafta kırtasiye malzemeleri.
Şu araba, şu araba.
Kızlar sağda. Burada.
Şu araba. Ama bizim slime malzemesi.
Şu araba.
Tamam, kırtasiyeye de gidelim.
Tamam, hadi yürüyün bakalım.
Ben şu defteri çok beğendim.
Anne.
Tamam.
Tamam, sen de onu al.
Anne. Çok mu
Efendim.
Oo.
beğendin?
Efendim.
Aras bu kendine böyle kocaman bir araba.
Sulu boyadan alabilir miyim?
Al, sormana gerek yok.
Bir de kamyon almış.
Ben bu sulu boyadan alacağım.
Betül, emin misin?
Aras, sana bir sürü...
Her şey evet videosu.
Çok fazla oldu.
Aa, bunu niye aldınız?
Çok fazla oldu.
Aras istedi.
Ben buna bunu almıştım.
O zaman onu bırakalım. Olur mu Aras?
Hayır. Hayır araba.
Kamyonu bırakalım bence yavrum.
Anne.
Olur mu? Bunu bırakalım.
Anne ben bunu daha çok sevdim.
Tamam. Hı hı. Aa, onlar yazmıyor.
Alalım.
Allah, çok güzelmiş.
Çok güzelmiş.
Ay, kurdeleli.
Tamam.
Devam edelim lütfen.
Hadi gelin.
Kırtasiye malzemelerinde yok değil mi slime malzemesi?
Ya bu şeker mi? Yok. Anne o kırtasiyede var.
Tamam.
Gel. Açacağım.
İkiniz taşıyın.
Hayır.
Tamam. Sağ tarafa. Buradan.
Yapacağım. Ela ben de yapmak istiyorum. Ama sen yaptın. Yapmadım diye bir şey. Hı? Anne kadın acısı çıktı. Bundan da alalım. Ben bunu çok seviyorum. Sarı cips Aras. Evet. Ondan al. Şunları çok seviyorum ben.
Tamam.
Al, ben de seviyorum.
Bunu babam.
Babam gerçekten. Anne Nutella alabilir miyiz?
Seviyor.
Sormana gerek yok. Alabilirsin.
Çok mu aldık?
Artık sanki biraz böyle bizi aşmaya başladı gibi çocuklar. Yavaş yavaş çünkü.
Anne bu sondu benim için.
Tamam.
Bu da benim için.
Tamam, hadi gidelim.
Tamam. Çektin mi?
Çekiyorum şu an.
Şimdi ödeme yerinde kapatmaya başlayalım. Ama bence kapatmayalım.
Şöyle poz ver Büşra Ela'nın yanında.
Bence